Herkese selamlar. Bugün Bryant Park'tayız. Bryant Park'ta e, kış e, köyü açıldı, Winter Village açıldı. Burada şimdi birazdan göreceksiniz. Çok farklı e, satış yerleri var. Küçük marketler var buranın içinde. Bazıları Türk. Hatta az önce gezerken girdiğimiz ilk mağazanın da Türk olduğunu fark ettik. Biraz da sohbet ettik. Bugün marketin açılışının ilk günü. E, bu vesileyle ben de size turist vizelerini anlatacağım. Turist vizesinde neler yapmanız gerekiyor? Başvuru sırasında ve görüşme sırasında neler yapmanız gerekiyor? Bunları konuşacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle turist vizesi dediğimiz şey B iki vizesi diye adlandırılıyor. Bu vizeye başvuru yapabilmek için D S yüz altmış isimli formu doldurmanız lazım. Bu formu doldururken de birkaç hususa çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlardan ilki, mutlaka bu bilgiler, formdaki bilgiler gerçeklikle uyuşmalı. Medeni durumunuz, geçmişte eğer herhangi bir şekilde sabıkanız varsa bunları belirtmeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde eğer daha önceden Amerika vizesine başvurduysanız ve bu reddedildiyse mutlaka bunu da belirtmeniz lazım. Aksi halde başvurunuz, e, fraud nedeniyle, dolandırıcılık nedeniyle, yanlış bilgi nedeniyle reddedilebilir. D S yüz altmış formunu doldurmanız gerekiyor. Formu doldurduktan sonra da şu anda yüz seksen beş dolar olan harcı ödemeniz gerekiyor. Bunu da tamamladıktan sonra diğer konsolosluklar gibi herhangi bir formu yüklemenize, online'dan göndermenize gerek yok. Bunların hepsini görüşmeye giderken alıyorsunuz. Yani öncelikle formu dolduruyorsunuz, ücreti ödüyorsunuz ve sonrasında size bir gün veriliyor. Evet, şu anda bekleme süreleri biraz uzun. Fakat sonuç olarak o görüşme gününe gittiğinizde de evraklarınızı yanınıza götürüyorsunuz. Peki yanınızda hangi tür evraklar olmalı? Öncelikle bu bir turist vizesi olduğu için mutlaka turistik niyetlerinizi belirten evraklar olmalı. Bu işte eğer bir turla geliyorsanız tur şirketinin broşürü olabilir, ona ilişkin paketler, ödemeler olabilir. Ya da eğer Amerika'da özellikle New York gibi bir yere geliyorsanız Winter Village'e geleceksiniz. Durumda buraya yaptığınız, e, otel rezervasyonları olabilir. Eğer burada bir Broadway show'a gideceksiniz, ona ilişkin rezervasyon biletleriniz olabilir. Bu tarz şeyleri mutlaka yanınızda götürmeniz gerekecek. Bunun dışında hep bana aslında sorulan bir soru var. Eee, genel olarak kimse aslında başvurucular görüşme sırasında çok uzun konuşmak istemiyor. Böyle bir korku var. Doğru, haklısınız. Gereğinden fazla bilgi vermek genel olarak çok da iyi bir şey değildir ama bunu şununla da karıştırmamak gerekiyor. Sadece size memur sorduğunda ben turist olarak gidiyorum deyip bence bırakmamalısınız. Mutlaka burada biraz açıklamalısınız. Tamam, turist olarak gidiyorsunuz ama planınız ne? Hangi eyalete gideceksiniz? Ne tür turistik aktiviteler yapacaksınız? Bütçeniz ne olacak? Ne kadar para harcayacağınızı düşünüyorsunuz? Bunlara çok hazırlıklı olmak gerekiyor. Birazcık burada bu görüşmelerde genel olarak vize görüşmelerinde proaktif olmak gerekiyor. Yani sadece ben oraya her şeyi yazdım, memur da biliyor deyip kenara geçmemeniz gerekiyor. Çünkü onlar eğitimi alırlarken her bir başvurucunun ülkesinden ayrılıp, Türkiye'den ayrılıp Amerika'ya gideceğini ve dönmeyeceğine ilişkin bir eğitim aldığı için görüşmeye o şekilde başlıyor. Yani sizin bunun aksini ispat etmeniz gerekiyor.
Burada da göreceğiniz gibi hemen yanımızda e, nazar boncuğumuz var. Bu da bir e, Türk mağazası. Onun da hemen size yanındayken göstermek istedim. Özellikle pasaportunuzu yeni aldıysanız ve daha önceden başka ülkelere giriş çıkışınız yoksa öncelikle Schengen vizesi almanızı tavsiye ederim. Son beş yıl içinde olan Schengenler, ziyaretler zaten güzel ama eğer yoksa turist vizesi başvurunuzdan, görüşmenizden önce bir giriş çıkış yapmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Turist vizelerinin en fazla reddedilmesinin sebebi maalesef aslında hepinizin de bildiği gibi başvurucunun ülkesiyle olan bağlarını kanıtlayamaması. Yani iki yüz on iki B diye standart olarak verilen red sebebi. Burada aslında tam olarak ne isteniyor? Mutlaka sizin e, turist niyetinizin olduğunu, yani mutlaka ülkenize geri döneceğiniz ve Türkiye'de geride bıraktığınız bazı bağlar olması gerekiyor. Bunlar her zaman ekonomik değil, aileniz olabilir, işiniz olabilir. Ee, örneğin eğer sizin eviniz ya da arabanız varsa bunların tapuları olabilir. Ve bunun dışında benim en çok önerdiğim mutlaka son beş yıl içinde e, Türkiye dışına çıkmış olmanız gerekiyor. Özellikle pasaportunuzu yeni aldıysanız, hayatınız boyunca hiç yurt dışına çıkmadıysanız maalesef bu durumda vizenizin reddedilme ihtimali çok yüksek. Özellikle ben başvuruculara şunu tavsiye ediyorum. Mümkünse son beş yıl içinde olacak şekilde ya da işte bizim e, pasaportunuzu aldıktan sonra Schengen'li bir ülkeye giriş çıkış yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü genelde açıkçası şöyle görülüyor, Avrupa'ya gidip dönen kişi Amerika'ya da gidip dönecektir diye bir algı var. Dolayısıyla öncelikle mutlaka e, Schengen'li bir e, giriş çıkış yapmanızı tavsiye ediyorum. Yine soruyorlar işte e, Yunanistan olur mu, vizesiz olan kısımlar olur mu? Maalesef olmaz. Mümkünse Schengen'li olsa sizin için daha iyi olur. Eğer olur da her şey kötü giderse, başvurunuz reddedilirse mutlaka burada red sebebini anlamaya çalışın. Genelde standart bir kağıt verilir ama burada ve de sizinle ilgili kısmı sormaya çalışın. Bunun dışında turist vizelerinde red sebeplerinden bir tanesi de yeterli olarak maddi kayıtların, ekonomik kayıtların gösterilememesi. Yani yeteri kadar harcayacak paranız var mı yok mu? Eğer sizin yoksa bile ailenizden birisi bu konuda size sponsor olabiliyor mu? Bunu mutlaka göstermeniz gerekiyor. Yani mutlaka gittiğinizde, Amerika'ya geldiğinizde uçak biletini nasıl alacaksınız, burada harcamalarınızı nasıl yapacaksınız? Bunlarla ilgili hazırlıklı olmanız gerekiyor. Eğer sizin de niyetiniz bir kışı burada geçirmek, yeni yıla New York'ta girmekse, turist vizesi almayı düşünüyorsanız mutlaka bizimle iletişime geçin. Birlikte değerlendirelim, başvurunuzu birlikte yapalım. Sizi görüşme öncesi hazırlayalım. Bu şekilde vize onay ihtimalinizi birlikte arttıralım.